O kız da mı geliyor sizinle?
Hayır. Ateş Bey'le ben gidiyorum.
İyi olmuş o musibetin gelmediği. Zaten doğru da olmazdı.
Anne, bunları Eylül mü sordurtuyor sana?
Aa, olur mu oğlum? Kızım buraya geldiğimden haberi bile yok. Vallahi gıkı bile çıkmıyor. Sabırlı. <laughs> Ama ben sana bir şey söyleyeyim mi? Patlar o bir gün. Nihayetinde insan. Cüneyt, şu diyorum düğün işini bir... Oğlum!
Canım?
Eylül, biz seninle ne konuştuk? Bana güvenmezsen bu ilişkiyi yürütemeyiz demedik mi?
Anlamıyorum Cüneyt.
Kafam bulanık, anneminkini de bulanıklaştırıyorsun.
Benim de üstümde çok baskı var. Bunalıyorum bazen. Biz sadece dertleştik o kadar.
Canım dertleşme. Feride meselesini de unut artık.
Söylemesi kolay. Kız sürekli gözümün önünde. Nasıl kapatabilirim konuyu? O senin eski nişanlın. Birazcık anla.
Ne oluyor? Yine Feride meselesi mi?
Niye ya niye? Niye o kızın olduğunu bile bile işi kabul ettin?
Ya Eylül bilmiyormuş gibi konuşma. Ben reddettim. Babam anlaşmayı imzalamış. Yani şu durumda şirketi borç batağına mı sürükleseydim yani? Şimdi bilgin olsun diye söylüyorum. Toplantıya Ateş Bey'le gidiyorum. Feride gelmeyecek. Bu meseleyi de artık konuşmak istemiyorum.
Cüneyt!
Efendim?
Ya oğlum ben bu anlaşmayı imzaladım ama hani şirketimiz için yararlı bir şey yaptığımı düşünerek. Hani Feride ile ilgisi olduğunu bilseydim.
Açıklamana gerek yok baba.
Hayır evlat, gerek var. Evde huzurumuz kalmadı. Eylül üzgün. Aranız bozuk. Yani böyle gidecekse ne yapar eder, öder kurtuluruz tazminatı. Satarız, savarız Kayseri'den. Ya da işte buraya ipotek ettiririz.
Gerek yok baba. Feride'den rahatsız olduğum falan da yok. Umurumda bile değil. Ona karşı içimde bir sevgi kırıntısı bile yok. Bunu kafanıza sokun. Hepiniz. Bu konuyu artık bir daha konuşmak istemiyorum.
Evet.
İstediğiniz dosya. Nergis Hanım yerinde yoktu.
Sorun değil. Mutlu musun Feride?
Bu ne demek şimdi?
Sadece soruyorum. Yaşadığımız onca şeyden sonra tekrar buradasın. Bir zamanlar sevgilim olarak girdiğim bir odada şimdi bir yabancısın. Kötü hissetmiyor musun kendini? Canın yanmıyor mu?
Kötü hissetmem için bir sebep yok. Ben suçsuzum.
Hep aynı savunma. Fakat elinde kanıtın yok. Benimse gördüklerim var.
Gerçek bazen görünenden farklıdır Cüneyt Bey.